Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere fonksiyonlarla ilgili sorular çözeceğim. 3, 4, 5 yayınlarından. Şimdi 15. soruda 200 sayfalık bir kitabın basımında 4000 TL sabit maliyet, 2 TL kitap başına değişken maliyeti hesaplanmıştır. Buna göre x adet kitabın basım maliyeti veren fonksiyon aşağıdakilerden hangisi diye sormuş. Şimdi fx'i yazmak istersek şuraya yazalım arkadaşlar. Fx'i yazmak istersek 4000 lira sabittir. Yani fx eşittir 4000. Her bir kitap için kitabımız x olsun. Kitap için x olsun dedik. 2 tane vardır. Her bir kitap için de 2 lira kitap başına maliyet düşüyor. O zaman 2 ile çarpacağız şurayı. Yani fx eşittir 4000 artı 2x olur arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz C şıkkıdır. Grafiği görüyorsunuz arkadaşlar. Y eşit şekildeki y eşittir fx ve y eşittir gx fonksiyonlar grafiğine verilmiştir. Buna göre f6 artı g eksi 4 bölü bileşkede f fog 0 istiyor. Yani kaç olduğunu sormuş bize. Şimdi burada f6 nedir arkadaşlar? F6 şurası. F6 y'si nedir? 0. Yani o zaman şurası nedir? 0 arkadaşlar. 0. Eksi 4'ün g eksi 4 fonksiyona baktığımız zaman şurada. Eksi 4 neye gidiyor arkadaşlar? Eksi 1 bölü. Şurada bir bileşke var. Sağdan sola doğru gidiyoruz. Yani f g 0. Buradan ifademiz nedir? Eksi 1 bölü g0. G0 nedir arkadaşlar? G0 2. F2'ye baktığım zaman yani F2 istiyor benden şu an. O zaman buradan eksi 1 bölü F2. F2 nedir arkadaşlar? 3'e gidiyor. X'in kesişim noktası zaten 3'tür. Yani eksi, doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Eksi 1 bölü 3'tür. Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fonksiyonlarla ilgili soruları çözmeye devam edelim. F sabit bir fonksiyondur. Fx eşittir a artı b eksi 3'ün çarpı x kare artı 4a artı 2 çarpı 3 artı 2b olduğuna göre f a artı b soruyor bize arkadaşlar. Şimdi sabit fonksiyon belli. Sıfıra eşleyeceğiz şurada parantez içindeki ifadeyi. Sıfıra eşlediğimiz zaman şurada ne olur? A artı b eksi 3 eşittir. Sıfırdan a artı b ne olur? 3 olur şuradaki ifademiz. Bir de şuradaki ifademiz sabit. 4 artı 4a artı 2'yi dağıttığım zaman 6 artı 4b. Şuradaki ifadeleri ortak 4 parantezine aldığım zaman 4a artı b artı 6 artı b ne bulduk arkadaşlar? 3 bulduk. Yerine 3 yazdığım zaman artı b yerine 4 çarpı 3 12. 6 daha 18 olur. Bizden f a artı b istiyor. Ne yazarsa yazsın 18 sağlayacaktır. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir.
F doğrusal bir fonksiyondur. F eksi 2 eşittir eksi 17, f1 eşittir eksi 8 olduğuna göre bizden ne istiyor arkadaşlar? F 4'ü istiyor. Şimdi doğrusal fonksiyonun formülü şudur. Fx eşittir ax artı b'dir arkadaşlar. Buradan getiriyoruz. X yerine eksi 2 yazıyoruz. Yazdığımız zaman şurada x'ine eksi 2 yazdığım zaman a ile çarptığım zaman eksi 2a artı b eşittir ne olur? Eksi 17'dir. Bir de ikinci ifadede x, ikinci denklemde x yerine 1 yazalım şurada. 1 yazdığım zaman a'yı 1 ile çarptığım zaman a artı b eşittir nedir? Eksi 8 arkadaşlar. Buradan taraf tarafa toplayalım. Herhangi bir tanesini yok edelim arkadaşlar. Mesela ben b'yi yok etmek istiyorum. Eksi a gelir buradan. Bu, eksi b ile çarptığım zaman eksi b olur. Artı b eksi b'ler gider. Eksi a, eksi 3, eksi 2 daha, eksi 2a daha, eksi 3a eşittir. Eksi eksi 8'e çarptığım zaman artı 8. Eksi 17'den çıkardığım zaman eksi 9 olur. Her iki tarafı 3, eksi 3'e böldüğüm zaman a ne olur buradan arkadaşlar? 3 olur. Getirdim herhangi bir denklemde yerine yazdığım zaman B'miz de şurada yerine yazdığım zaman 3 artı b eşittir. Şu denklemde yerine yazdığım zaman 3 artı b eşittir. Ne olur arkadaşlar? Eksi 8. B buradan eksi 11 olur. Doğrusal fonksiyonumuz sabit belliydi arkadaşlar. A'yı burada ne bulduk? 3 çarpı x, x nedir? F4 yani 4. B'miz nedir arkadaşlar? Eksi 11. Yani 3 kere 4 12. 12 eksi 11'den 1 buluruz arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz A şıkkıdır.